Herkese merhaba arkadaşlar. Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Şu arkamda görmüş olduğunuz kelepir fiyatı satılık villanın tanıtımı için geldim. Altınkuma ve 3. Koya yürüme mesafesindeyiz. Liman yoluyla Ege Caddesi'nin tam ortasında kalan bölgedeyiz arkadaşlar. Kelepir fiyata 3+1 ayrı mutfak. Kendine ait girişi bulunan, kendine ait bahçesi bulunan güzel bir villa. Şimdiden iyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Villamız bitişik nizam. Şu giriş bize ait müstakil girişli. Çevreyi göstereyim. Altınkuma 3. Koya yürüme mesafesinde. Sessiz, sakin, güzel bir yer arkadaşlar. Yan tarafta da bir köpeğimiz var böyle. Komşunuz İngiliz. Giriş yaptığımızda sol tarafta geniş bir bahçemiz var. Ön bahçemiz var. Sağ tarafta da yine bir yeşil alanımız var ama otlar büyümüş arkadaşlar. Otların temizlenmesi lazım. Evde kimse oturmadığı için de tabii bu yapılamıyor. Yapıldığında daha da güzel, daha da kullanışlı güzel bir yer olacaktır. Arka tarafta da yine geniş bir bahçe alanımız var. Şöyle göstereyim, bakın burası ne güzel tatlı bir şekilde yaşam alanı haline getirmişler orayı. Geniş, güzel, kullanışlı bir arka bahçemiz var. Bence burası da kapatılabilir ya da kış bahçesi haline getirilebilir. Yapılamayacak şey değil. İstenirse yapılabilir. Girişimiz burada. Güzel bir giriş var arkadaşlar. Buraya ayakkabılık da konulabilir. Girdiğimizde sol tarafta yukarıya çıkış merdivenlerimiz ve onun devamında da mutfağımız var. Sağ tarafta da salonumuz var arkadaşlar. Bu balkonmuş. Balkonu içeriye dahil etmişler. Yani bu kolon neden burada derseniz o şekilde, ama oturum alanı olarak geniş bir alan var. Yani buraya güzel bir kitaplık konulabilir o kolonun olduğu yere. Orası tamamen kapatılır. Hiçbir masrafı yok evin halihazırda. Hemen taşınılabilecek güzel bir villa. Konumu çok iyi. Günlük kira getirisine uygun. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Hemen onun yanında da mutfağımız var arkadaşlar. Mutfak ön tarafa bakıyor. Kullanışlı bir mutfağımız var. Buradan balkonu da göstereyim. Geniş bir de balkon var. Evin her yerinde balkon var bu arada. Bütün odalarda balkon mevcut. Şöyle göstereyim. Bakın burada geniş güzel bir, şöyle gösterelim. Balkonumuz var. Çevre böyle. Ön bahçeye buradan da giriş çıkış yapabilirsiniz. İsterseniz merdiven koyabilirsiniz.
Merdivenler ahşap. Bu katta da arkadaşlar iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var, ortak kullanım. Hemen sol tarafımızda bir odamız var. Geniş, güzel bir oda. Ön cepheye bakıyor. Hava da bugün çok kötü. Önümüzdeki bir hafta yağışlı gösteriyor. Burada da bir balkonumuz var. Bütün odalarda gördüğünüz gibi şöyle göstereyim, balkon var. Bu balkonda ön cepheye bakıyor. Güzel bir balkon. Dışarıda çok konuşamıyorum. İnsanlar uyuyor. Bir de mahalle olarak genelde emeklilerin oturduğu bir mahalle. Sağ tarafımızda da banyo lavabomuz var. Güzel, geniş, kullanışlı bir banyo lavabo. Ve her tarafta da emekliler oturunca dışarıda konuşulmuyor. Uyanmasınlar, rahatsız etmeyelim. Ve burada da bir odamız var arkadaşlar. Burada da aynı genişlikte, aynı büyüklükte bir balkonumuz var. Şöyle göstereyim hatta burayı da. Aynı genişlikte bir balkonumuz var. Ve en üst katta arkadaşlar bir odamız, bir banyo lavabomuz, bir de terasımız mevcut. Şöyle göstereyim. Burası da aşağıdaki oda kadar geniş. Aynı boyutlarda kullanışlı güzel bir oda. Burada da bir banyo lavabo var. Pardon, balkon var. Banyo lavabo ortak kullanım. Şöyle bir balkonumuz var. Bir tane yan tarafta bir abla var. Çok sesli konuşuyor telefonda. WhatsApp'tan görüntülü konuşuyor. İşte torunlarıyla konuşunca heyecanlanıyor galiba. Ve geniş bir de terasımız var arkadaşlar. Gerçekten çok geniş bir terasımız var.
Şöyle göstereyim. Geniş, güzel bir. Buraya istenirse bir mutfak tezgahı konulabilir. Üstü kapatılmış, yanlarda kapatılarak farklı bir kullanım amacıyla da kullanılabilir arkadaşlar. Oda olarak kullanılabilir, örnek vereyim. Güzel, geniş bir villa. Güzel, geniş. Denize yakın bir villa arkadaşlar. Fiyat olarak da çok uygun. 870.000 TL sahip olabileceğiniz güzel bir ev. Dediğim gibi günlük kira getirisine uygun. Sahibini bekliyor şimdiden. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Toplamda 3+1 ayrı mutfak, kendine ait bahçesi bulunan geniş bir villa tanıttık.